Bir tane düzgün beşgenimiz var. Düzgün beşgen bir iç açısı nasıl bulunuyordu? Bak buraya yazmışız biz. 180 bölü n çarpı n eksi 2. Cem Hoca bunu kullanıyor mu? Hayır. Neyi kullanıyor Cem Hoca? Dış açıyı buluyordu. Ondan sonra 180'den çıkartıyordu. 360'ı dış açıya bölüyorsun veya kenar sayısına bölüp dış açıyı buluyorsun. Şimdi 360'ı ben 5'e bölsem 72. Bu bulduğum benim dış açı. İç açısı 108. Ben bunu yapıyorum ama genel olarak herkes izlediği için burayı nasıl bulduğumu göstermek zorundayım. Yoksa bir düzgün beşgenin iç açısının direkt 108 olduğunu bileceksin güzel kardeşim. Şimdi ben şunu şuradan bir çekeyim bakın arkadaşlar. Bakın bu ikiz kenar. Bu da ikiz kenar. Bir zamanlar Cem Hoca ikizkenar üçgen anlatırken şöyle bir şey demişti. Bir ikizkenarın içinde yine küçük ikizkenarlar geliyordu ve bunlar bizim tepe noktasını birleştirmemiz gereken doğru dakinin doğrusuydu. O zaman diyorsun ki hocam diyorsun buraya ben alfa desem burası alfa, buraya beta desem burası beta oldu. Peki devam edelim. Şurası ne geldi? 2 iç 1 dıştan 108 artı 2 alfa. Bu ne? Benim aradığım çokgenin iç açısı. 108 artı 2 alfa. Peki şurası nedir arkadaşlar? 108 eksi alfadır değil mi? Çünkü tamam 108'de alfayı çıkart. Orada o beta sadece ikizkenarı göstermem içinde. 108 eksi alfa ile 54'ü toplarsam buradan 162 eksi alfa geldi. Peki 108 artı 2 alfa eşit değil miydi? Evet. Buradan 3 alfa eşittir 162'den 108 çıkartırsak 54 geldi. Alfamız buradan 18 geldi. Bu alfa benim neyimdi? İç açıdaki bir parça. Yani 108 artı 2 alfada alfa yerine 18 yazarsak 36 144. İç açı 144'müş güzel kardeşim. Hemen şuradan dış açı kaç? 36. Cem Hoca ne dedi biraz önce? 360 36'ya böl, bir kenarı bul. Kenar sayısını bul. Yani 10 genmiş arkadaşlar bu.